Yani çok kompakt oynayan ve hızlı geçişlerde, pozitif geçişlerde hızlı oynayan bir takım olacak karşımızda.
Corso della paese. Mi aspetto una partita molto molto difficile domani.
Uzun boylu, fizikli bir takım olacak.
Pensate che ho sofferto contro la Spagna e gioco senza Casillas risultato.
Kontrataklarda da geçişlerde çok hızlı davranan, dikine oynayan bir takım bekliyoruz.
Una squadra molto compatta, molto abile nella transizione offensiva, nella verticale, di grande statura, giocatori di grande velocità in attacco.
Biz tabii ki de sabırlı olmamız gerekiyor. Hemen skoru alamadığımızda sabırlı oyuna devam etmemiz gerekiyor. Aceleci olmayacağız hiçbir şekilde.
Quindi noi dovremmo sicuramente avere pazienza, subito la partita, non farci prendere dalla frenesia, dimenticare il risultato finale dell'andata, perché se proprio vogliamo ricordare cosa c'è il tempo dove sicuramente la partita è stata quasi certo di arrivare nel pot 1, dove sicuramente vittoria di domani, quindi in realtà è una partita importante.
Ve tabii ki de bir şey hatırlatmak gerekirse de Bulgaristan'daki ilk yarı aslında istediğimiz futbolu yansıtamamıştık. İkinci yarıda istediğimiz futbolu yansıtmıştık. O yüzden kolay bir maç olmayacak. Biz tabii ki de elimizden gelen her şeyi yaparak istediğimiz sonucu almak istiyoruz. Biz aslında çok önemli bir maç olarak görüyoruz kendi yolculuğumuzda. Çünkü birinci torbadan playoff'lara katılmayı garantilememiz gerekiyor. Öncelikle bunu söylememiz gerekiyor. O yüzden yarınki maçı herhangi böyle bir hazırlık maçı olarak görmüyoruz İspanya maçına. Tam tersi adım adım ilerliyoruz. Her zaman yaptığımız felsefe gibi her zaman adım adım ilerleyeceğiz ve istediğimiz sonuçları alabilmek için tek tek gidiyoruz ve sadece benim tarafımdan değil, buradaki herkesin tarafından böyle olduğunu biliyorum.
Penseremo alla partita come al solito, È successo un po' anche in altri paesi, in Italia negli anni scorsi.
Yani aslında çok üzücü bir olaydı hepimiz için.
Credo che in tanti casi numericamente ci siano dei furti di identità, quindi sicuramente uno scandalo molto più piccolo rispetto alla realtà.
Çünkü başka ülkelerde de geçmişte yaşandı, İtalya'da da yaşandı bu tarz bahis problemleri biliyorsunuz. Ama bizde fark ettiğimiz bir olay var. Birçok insanın, birçok futbolcunun kimliği çalınarak yapıldı bu tarz eylemler.
Tanti sia la metà dei calciatori sono di quarta divisione, quindi se li in ecco, non è una cosa positiva sicuramente.
Ama biliyorsunuz ki üzücü bir rakamımız da var. 3. lig ve 4. lig olmak üzere.
Un po' di più di informazione soprattutto dai ragazzi va fatta per non farsi sbagliare anche per negligenze, perché insomma parecchi casi fanno parte del gioco.
Oralarda daha fazla bu tarz bahisler oldu. Ama bunu da şuna bağlamak istiyorum. Genellikle hani bilgi aktarımında bir tık daha iyi olabiliriz bence.
C'è lontano che insomma, ognuno tira l'acqua al suo mulino, no?
Özellikle futbolcuları bu konularda bilgilendirmemiz lazım. Yani bu eğer bir futbolcu oynuyorsa bunun yasak olduğunu bilmesi gerekiyor.
Quindi io capisco i club che ci suggeriscono
Bizim maalesef burada bunun olduğunu düşünmüyorum ama dediğim gibi birçok konuda da karşılaştık.
di convocare alcuni propri giocatori, mi piacerebbe se lo facessero in forma privata, ma capisco che molto spesso è più importante farla in forma pubblica, lo accetto, lo rispetto,
Birçok futbolcunun da kimliği çalınarak yapıldı bu işlemler. O yüzden üzücü bir dönem oldu bizim için. Ya aslında eleştiriler bu oyunun bir parçası.
non giudizio in questo.
Biz bunun farkındayız.
Credo il mio compito è quello di fare delle scelte più oneste in base a quello che vedo io.
O yüzden bunlar bizi etkilemiyor hiçbir şekilde. Çünkü biz de biliyoruz ki bazı kulüpler kendi futbolcularını milli takımda görmek ister.
Ovviamente sono altre, in base a quello che vedo io credo di fare sempre delle scelte oneste, senza guardare la maglia di appartenenza, che è molto più importante di tutta
Ben hep şey diyorum, keşke özelden hani bu tarz bildirimleri yapsalar. Daha çok kamuoyuna yönelik yapmasalar daha güzel olur, daha şık olur diye düşünüyorum.